Köpeğin sahibi Fatih Kayabaşı'nın babası Aytekin Kayabaşı bu köpeğe yaklaşamıyor. Karabey abimiz bu köpekle altı ay boyunca davar güttü dağda bayırda.
Ben altı ay davara gittik. Bir sefer bile kafasını elleyemedim.
Tokasını çıkart, arabayı vereceğim hadi.
Hav. Hadi gidelim gel. Darbeciğim. Hadi gidelim. Gidelim mi oğlum? Hadi gidelim. Yakaladım. Hayır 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 hayır. Çok güzel düştün yalnız.
Yok o.
Allah'tan altına almadı orada.
Şöyle bir çek hemen ya. O, o, o tarafa doğru çek.
Sevdin abi.
Sevdin mi?
Sevdi.
İşte bu.
Evet.
İşte bu.
Evet.
Benden bir tane oğlan var.
Evet. Soner Şeylan yine şampiyon oldu.
İşte bu. Darbe. Yerim seni baba.
Sevebilirsin mesela. Bu da bunun oğlu abim.
Ne? Bu da ideal girir mi?
Yok bu it de adamcı değil.
İyi. Evet Harun, gördüğün gibi babaları sevdiğim gibi oğullarını da seviyorum. Babalar ve oğulları.